Bünyan için yazdığım bir şiirimi okuyorum sizlere sayın değerli arkadaşlar ve Bünyan halkı. Yaşasın Bünyan'ım. Eskiden Hamidiye derlerdi adına, doyamadım suyunun ekmeğinin tadına, atımla çıktım Bünyan yoluna, yaşasın yeşil beyaz Bünyan'ım. Şimdi göründü Mersin önü Yuvadere, şarkılar söylerim yaklaştıkça gele gele. Eskiden adına derlerdi Gergeme, şimdiki adı Yeni Doğanlar. Atımla bir kükredi Bünyan centurumda, yaşasın yeşil beyaz Bünyan'ım. Geçerken anladım memleketin nobasını. İşte göründü kendine has halısı meşhur Girebolu'su. Kaya başından bakarsın Bünyan'a, her şey ne güzel olmuş manzara. Yaşasın yeşil beyaz Bünyan'ım. Şahsenem Kayaaltı alabalıkları bir tatlı, Pınarbaşı mesir alanı, soğuk suylarından içilmez akar suları, kaya başından akar bir şelale gibi görürsün, bakar seyredersin.